Merhaba sevgili yengeçler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır hayatınızda. Nisan ayı içerisinde sizleri neler bekliyor diye bir tarot açılımı yapacağız. Bakalım Nisan ayı içerisinde sevgili yengeçler için ne gibi enerjiler ortaya çıkacak? Biliyorsunuz bunlar genel açılımlar. Detaylı ve bireysel danışmanlık almak isterseniz videoların açıklama kısmında yer alan iletişim adreslerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle nasıl çözeceğim bilmiyorum, bu işin içinden nasıl çıkacağım bilmiyorum dediğimiz bir konu var. Aşk hayatıyla ilgili de olabilir, iş hayatıyla ilgili de olabilir ya da sosyal ilişkilerle ilgili olabilir. Bu konu her neyle ilgiliyse güven ve istikrar temalarının oluşmaya başladığı ve o sorunun çözülmeye başladığı bir evreye giriyoruz. Bugüne kadar nasıl çözeceğimizi bilmediğimiz, elim kolum bağlı, ne yapsam olmuyor, bir çıkar bir çözüm yol bulamıyorum dediğiniz konu her neyse, evet artık bu konu çözüme ve hatta güven ve istikrar e, oluşmaya başlayan bir evreye geçiş yapıyor. Bir süredir ya kendinizle e, bir e, çatışma içindesiniz ya da etrafınızdaki insanlarla e, bir çatışma içindesiniz. Fikir ayrılıkları içerisinde olabilirsiniz. Yani siz bir şey düşünürken karşınızdaki, etrafınızdaki insanlar başka bir şey düşünüyordur gibi ya da mevcut içinde bulunduğunuz e, olay, konum, durum her neyse bununla ilgili ciddi bir mücadele, rekabet, hani kazananın olmadığı bir savaş içinde hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Artık bu evre geride kalıyor. Özellikle beş ve beşli vadelerle birlikte ayın beşi, on beşi, yirmi beşi gibi vadelerle birlikte daha güvenli adımlar atmaya başlayabilirsiniz. Yani yaptığınız mücadele ve çaba bu tarihe kadar beş, on beş, yirmi beş gibi bu tarihlere kadar hiçbir işe yaramadığını düşündüğünüz bu çaba, bu mücadele yapıyorum boşuna gidiyor dediğiniz şey artık daha nereye gittiğini bildiğiniz bir evreye geçiş yapıyorsunuz bu konuyla ilgili. Yani daha elle tutulur somut veriler, e, somut kazanımlar elde etmeye başlayacağınız bir döneme işaret ediyor Nisan ayı içerisinde. E, Burada e, son derece e, yap, bu iş her neyse, belki iş alanında bu konu her neyse, neyle ilgili bir mücadele, bir emek, bir çaba sarf ediyorsanız, çözümünü beklediğiniz konu her neyse son derece başarılı olduğunuzu da gördüğünüz bir evreye sebebiyet verecek. Yani bugüne kadar hiçbir işe yaramıyor dediğiniz şey, yaptığınız, yapacağınız girişimlerle birlikte ya ben bu konuda aslında başarılıymışım dediğiniz bir kapı açacak sizlere. Duygusal anlamda e, böyle e, iyi hissettiğiniz, rahat hissettiğiniz ve sosyal olduğunuz da bir e, evredesiniz aynı zamanda. Hukuki belki burada bir takım sıkıntılar vardı. Yani bu e, hani kazananın olmadığı savaş hukuki bir takım e, nihai evreye, sonuca ulaşmamış hukuki bir takım sorunlara da e, işaret ediyor olabilir. Eğer böyle bir süreciniz varsa da bu konuyla ilgili olumlu gelişmeler söz konusu ve kazanan taraf siz olacaksınız. Hukuki anlamda bir e, sıkıntı yaşıyorsanız hali hazırda. Onu da söylemek isterim. Şimdi aşk hayatı ile ilgili e, böyle yaşam arzunuzun yükseldiği, daha ne istediğinizi bildiğiniz bir evreye geçiş yapıyorsunuz. Belki partnerinizle birlikte e, böyle yaşam sevincinizi yükseltecek bir takım e, aktiviteler içine girebilirsiniz. Ya da kişisel anlamda sizin enerjiniz artabilir ama bu enerji artışı ilişkinize de olumlu yansıyacak diyebiliriz. Daha açık fikirli, daha bir şeyleri e, rahatça konuşabildiğiniz, paylaşabildiğiniz, rahatça ifade edebildiğiniz bir süreç ve bu ifadeler, bu rahatlık, bu e, artış e, ilişkilerinizde olumlu e, gelişmelere sebebiyet verecek. Halihazırda ilişkisi olmayan arkadaşlar için de e, böyle bir takım e, yaşam enerjisini, enerjisini yükseltecek bir takım diyaloglar, bir takım kişilerle tanışma ya da e, flörtöz enerjiler söz konusu olabilir ilişkisi olmayan arkadaşlar için. İş hayatı ile ilgili yaşadığınız, bugüne kadar yaşadığınız olumlu, olumsuz ne varsa geride kalıyor ve yeni bir sayfa açıyorsunuz işle ilgili. Ve bu sayfa artık zaten aşk hayatınızla ilgili de artık ne istediğinizi bilen bir evredesiniz. İş hayatınızla ilgili de artık hedeflerinize yönelik, yani kariyer, maddiyat, iş, nerede nasıl olmak istiyorum, nerede nasıl e, kazandığım para beni nasıl tatmin eder ya da hedeflerime ulaşmakla ilgili neler yapmalıyım gibi bir analiz ve bu analizin sonunda açtığınız yeni bir sayfa. Ve bu sayfa son derece başarılı e, yeni e, adımlar getirecek sizlere. Yani Nisan ayı içerisinde attığınız bu adımlar sizi başarıya taşıyacak adımlar olabilir ya da bugüne kadar attığınız adımların karşılığını, başarı e, karşılığını Nisan ayı içerisinde görebilirsiniz. İş, maddiyat ve kariyerle de ilgili. Ve bakalım rehberlik kartımız e, bize ne anlatıyor? Şefkat, kendin ve başkaları hakkında hüküm vermeden önce herkesin içinde bulunduğu sevgiye ve ışığa odaklan. Evet sevgili arkadaşlar, burada biraz e, zaten e, burada da görmüştük bir takım çatışmalar, e, fikir ayrılıkları vesaire, bir kaotik bir ortam, e, nereye gittiğini göremediğimiz bir sonuç elde edemediğimiz bir süreç ama bazı hamlelerimizin artık olumlu e, geri dönüşlerini gördüğümüz bir hal. E, aşk hayatında da zaten enerjimizin yükseldiği bir takım girişimler, aynı zamanda işle ilgili de daha hedef odaklı, başarı odaklı gelişmeler söz konusu. Burada Kendinize olan, e, gerek kendinizi sorgularken, yargılarken ya ben ne yapıyorum, e, hiçbir işe yaramıyor yaptıklarım ya da e, burada karşınıza çıkan sorun yaratan kişilerle ilgili niye böyle yapıyor gibi hükümler vermeden önce herkesin içinde bulunan sevgiye ve ışığa odaklanmanız, yani daha olayları şefkatli, sorgulamadan, yargılamadan daha şefkatin ön planda olduğu bir tavır takınırsanız olaylar daha kolaylıkla gelişecek ve akacak diyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, Nisan ayı içerisinde sizleri neler bekliyor diye baktığımızda aldığımız enerjiler bu yöndeydi. Umarım faydalı bir danışmanlık olmuştur sizler için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman sevgiler. Hoşça kalın.